Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte görev yaparak para kazanmayı göstereceğim arkadaşlar. Bu bir siteydi arkadaşlar. Sonradan uygulamaya çevrildi. Uygulamaya çevrildi arkadaşlar, fazla olmuyor. Yani Play Store yükleyeli fazla olmuyor arkadaşlar. Şimdi uygulamaya geçelim arkadaşlar. Size kayıt olmayı göstereceğim arkadaşlar. Açıklama kısmında bir link var. O linke tıklayarak kaydoluyorsunuz arkadaşlar. Nasıl kayıt oluyor hemen gösteriyorum size. Kayıt için şurada gördüğünüz gibi kayıt olmak için tıklarınız yazısı var. Buna tıklıyorsunuz. Gelsin hemen bir dakika. Burada kullanıcı adınızı yazıyorsunuz arkadaşlar. E-mail, e-mail adresinizi, şifrenizi, cinsiyetinizi, telefon numarasını yazıyorsunuz arkadaşlar. Bu telefon numarasını yazmak zorundasınız. Çünkü telefon numaranızı yazmazsanız size kod gelmiyor arkadaşlar. Zaten telefon numarası gerçek numarası onaylamıyor. Size kod gelecek arkadaşlar. Telefon numarası yazmayı sakın unutmayın. Şimdi ben hemen siteye giriyorum. Ben şu an hemen siteye girip geliyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ben şu an siteye girmiş bulunmaktayım. Ben de bunu yeni yükledim. Yükleyeli beş dakika video arkadaşlar. Direkt videosunu çektim. Siteye zaten ilk girdiğiniz arkadaşlar şu sağ üstte giriş başarılıdır. Oralarda bir kutucuk gelecek arkadaşlar. Sitenizin sitenin arayüzü böyle. Siteyi şimdi size tanıtayım. Nasıl para kazanacağız onu göstereceğim arkadaşlar. İlk girdiğiniz gördüğünüz gibi şu an burada iki, dört, altı tane görev var arkadaşlar. Bu görevleri yapıp para kazanıyoruz. Bunu en son çekeceğim arkadaşlar nasıl para kazandığımızı. Şimdi diğer şeylere geçeyim arkadaşlar. Sağ üstte tıkladığımız zaman bir sürü sekme açılıyor arkadaşlar. Buradan görevlerim kısmında arkadaşlar biz buradan yaptığımız görevleri görebiliyoruz arkadaşlar. Görevin tarihi, görevin kazancı, görevin adını yazan şeyde. Kusura bakmayın arkadaşlar, videoyu durdurmak zorunda kaldım. Devam ediyor şimdi. Burada görevin durumu arkadaşlar. Buradan onaylanmadı mı, onaylandı mı yazıyor. Onaylandı mı, onaylanmadı mı. Görevin adı yazıyor arkadaşlar. Görevin kazancı, görevin tarihi arkadaşlar ne zaman yaptığımızı. Bu görevlerim kısmından buradan bakıyorsunuz. Destek talebinden arkadaşlar mesela ad, bir şey sadece sorunda ödeme talebi. Evet hemen de bir şey yaşayamazsınız. Gerçek ödemesini yapan bir sistem. Sistemle alakalı bir sorun olur. Buradan destek talebinden şey edebilirsiniz arkadaşlar. Sorabilirsiniz. Ödeme talebinden de arkadaşlar ödeme bulunuyorsunuz burada. Paparayla ödeme yapıyor arkadaşlar. Neler var mı bilmiyorum ama şu an Papayla ödeme yapıyor. Arkadaşlar videonun sonunda size bir şey söyleyeceğim. Videoyu sakın sonuna kadar izleyin. Ortalarında ya da sonunda bir sürpriz yapacağım size arkadaşlar. Bu, bunun da bilgisini vereyim. Referans sistemi arkadaşlar. Referans sistemi gerçekten çok güzel. Her çoğu sitede arkadaşlar referans sistemi var. Referans sistemi arkadaşlar bir tane mesela arkadaşınızı davet ediyorsunuz. O arkadaşınız arkadaş o arkadaşınız yaptığı görevlerden yüzde kaç arkadaşlar? Yüzde on kar sizin oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar çağırdığınız arkadaş hiçbir şekilde size eksilmiyor. Sadece mesela on, on, on liralık bir görev ve on kuruşluk görev yaptı arkadaşlar. Bir kuruş bir kuruş sizin oluyor. Yani az bir miktarda parası, para sizin oluyor. Bu referans sistemi böyle arkadaşlar. Duyurular kısmı arkadaşlar buradan hemen girsin. Duyurular kısmından buradan ne olduğunu bakabiliyorsunuz.
Sıkça sorulan sorulara bakarsınız arkadaşlar. Kullanıcı ayarlarına girmeyeceğim. Benim telefon numaram, e-mail adresim falan orada yazdığı için kullanıcı ayarlarına girmiyorum arkadaşlar. Direkt yeni görevler kısmına basıyorum. Buradan görevler yapmaya başlayacağım. Ama arkadaşlar başlamadan önce size bir duyurum var. Bu siteden ilk, ilk aldığım ödeme arkadaşlar bir Papara kullanıcı arkadaşımıza on T L olarak ben on mesela söylüyor söyleyeyim. Bu siteye üye olduğun, üye olduğunuz zaman arkadaşlar buradan referans sisteminde ben sizin kullanıcı adınızı görebileceğim. O kullanıcı adınızı arkadaşlar mesela benim linkimle kaydolduğunuz zaman sizin ben burada kullanıcı adınızı görebileceğim. O kullanıcı arkadaş kullanıcı adınızı benim yorumlar kısmında yazarsanız bu siteden ödeme aldığım zaman size on T L vereceğim arkadaşlar. Ama Papara kullanan kişiye Papara'dan göndereceğim arkadaşlar. Bunun da bilgisini vereyim. Her videoda bunu söyleyeceğim. Bunu da söyleyeyim arkadaşlar. Yeni görev kısmına gelelim. Bir tane görev yapalım arkadaşlar. Şu an bu görevlere baktım. Kolay en çok üçüncü. dördüncü sıradakini yapacağım arkadaşlar. Kolayca kazan uygulama, mobil uygulama. Buna tıklıyorum hemen. Görevleri burada nasıl yapacağını göstereceğim arkadaşlar. Burada zaten görevini ne yapacağımızı. Merhaba arkadaşlar. Uygulamamızı, uygulamamız yayınlanmıştır. Uygulama indir beş yıldız ve yirmi kelimelik yorum yaptı, yorum yapın yazıyor. Uygulama referans kodunuzu paylaşabilirsiniz yazıyor arkadaşlar. kırk sekiz saat içinde bizim bu görevimiz onaylanıyor. Bu iki üç dakika içinde onaylanabiliyor arkadaşlar. Sitenin yoğunluğuna göre nasıl şöyle söyleyeyim size. Bu sitelerde adminler görevi onaylıyor arkadaşlar. O yüzden mesela fazla kişi olmaz, direkt göreviniz onaylanır. Çok kişi olur, bayağı bir geç sürüyor arkadaşlar. Bunun da bilgisini söyleyeyim. Hemen ne yazıyor biz onu yapalım. Uygulama indirip beş yıldız vermek diyor. Uygulama indireceğiz, beş yıldız vereceğiz. yirmi kelimelik bir görev yapacağız arkadaşlar. Referans numaramızı paylaşabiliyormuşuz. Ben paylaşmayacağım. Direkt görev butonuna tıklayayım. Bir daha referans sistemine giremem oradan. Burada zaten bu uygulamayı yorum yapacağız arkadaşlar. Hemen beş yıldızın yıldızımızı veriyoruz. Burada uygulamayla ilgili bir yorum yapacağız arkadaşlar. Hemen sallayalım. Gerçekten güzel bir uygulama yazalım. Herkese tavsiye ederim. Gerçekten güzel bir uygulama. Herkese tavsiye ederim. Ben kullanıyorum. Ben kullanıyorum. Bir dakika. Gerçekten güzel bir uygulama. Herkese tavsiye ederim. Ben kullanıyorum. Güzel bir uygulama. Uygulama biraz yan, biraz saçma oldu ama neyse, yirmi kelimeye geçti. Yayınlaya basıyoruz arkadaşlar. Bu bizim bu yayınlanıyor arkadaşlar. Bunu S S alacağız arkadaşlar. Buradan bitti tıklayalım. Bunu S S almak zorundayız. Yoksa o şeyimiz onaylanmaz. Buradan ekran görüntüsüne basıyorum. Ve gördüğünüz gibi burada S S aldı. Buradan çıkıp uygulamamıza giriyoruz. Buradan o görevi arkadaşlar hemen size onu göstereceğim. Bir dakika. Uygulamaya giriş yap diyor arkadaşlar. Hemen ben giriş yapayım bir dakika.
Evet, direkt giriş yaptı. Kolayca bunu basıyorum. Altta zaten dosya seç kısmı var arkadaşlar. Dosya seçe basacağım. Ben burada videoyu durdurmak zorundayım arkadaşlar. Dosya seçte benim aldığım bölüm fotoğraflarım var arkadaşlar. O yüzden videoyu durdurup hemen geri geleceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an ben S S'i aldım ve kanıt gönderebiliyoruz arkadaşlar. Kanıt göndermeden önce bu görevle alakalı bir açıklama yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu zorunlu değil. İsterseniz yazarsınız, isterseniz yazmazsınız. Kanıtı göndere bastım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi başarılı diyor. kırk sekiz saat için oynanacak. kırk sekiz saat için oynanacak arkadaşlar. Zaten buradan da görevlerim kısmına geldiğiniz zaman zaten şu an görebilirsiniz. Ben onay bekliyor. Onaylanmadığı zaman arkadaşlar görev red, görev reddedildi yazıyor. Onaylandıysa onaylandı yazıyor arkadaşlar. Bugünlük uygulama bu kadardı arkadaşlar. Dediğim gibi bu uygulama benim linkimle kaydolduğunuz zaman ya oyundaki kullanıcı adınızı benim yorumlar kısmına yazınız. Bu uygulamanın aldığım ilk ödemede arkadaşlar on liralık size Papara'dan ödeme talebi yapacağım arkadaşlar. Çeki, çekilişli arkadaşlar. Bunu da bilgisini vereyim. Video bu kadar da video beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Sakın bir dahaki videoda görüşmek üzere. Böyle görev para kazan tarzı bir sürü site arkadaşlar. Bunların videosunu çekebilirim. Bu video güzel ilgi gelirse bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.